Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sesim çok kötü biliyorum. İki gündür böyle, yapacak bir şey yok. iki saat yirmi dakika çalıştım. Hiç çalışamadım. Yeni paragraf kitabına başladım. Şöyle göstereyim. on beş doğru, iki yanlış, bir boş. Güzel ama. Güzel bir kitap. Alışınca netlerim yükselir diye tahmin ediyorum. Sesim çok komik. Sayılar denemesi full geldi. Geometriye besmele ile başladım. Doğruda açıyı bitirdim. Yapamadığım sorulara yarın bakacağım. Ondan sonra ise üçgende açı. Sesim çok kötü. Bir tavsiyeniz falan var mı? Vallahi iki gündür böyle, daha da kısıldı. Bu şekilde. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.